Selamun Aleyküm, Yasin Aydoğan. Bugün yeni bir konuyla cihat değişim çabası şeklinde tarif ederek mevzuyu ele almaya çalışacağım.
Cihat ile değişimi nasıl izah edebiliriz?
Cihat, cehede fiil kökünden hem güçlük, zorluk hem de genişlik manasına geliyor. Güçlüğün olması insanın bir çaba ortaya koymasını iktiza eder. Yani bir yerde zorluk varsa orada bir gayret, çaba da gerekli. Bu manada mesela insanın ortaya koyduğu gayret ve çaba, o efor, harcayacağı enerji çok önemli. Çünkü Ankebut suresi son ayette Bismillah vellezine cahedu fînâ lenehdiyennehum subulena ve innallâhe lema'al muhsinin. Uğrumuzda cehd edenleri, bir mücahede ortaya koyanları, sa'yu gayret sarf edenleri mutlaka hidayet yollarına ulaştırırız. Muhakkak ki Allah e, iyilik sahipleriyle, muhsinlerle beraberdir buyuruyor. Cihat, değişimi gerektiren bir kavram. Neden? İnsanın değiştirmesi en kolay olan kişi kendisidir. Mesela bir başkasını değiştirmek, insanın kendisini değiştirmesi kadar kolay değil. Başkası direnebilir ama biz o noktada bu engeli aşabiliriz. Hatta mesela hatip demiş ki cemaate, muhterem cemaat, değişim isteyenler el kaldırsın demiş. Herkes el kaldırmış. Demiş indirin ellerinizi. Şimdi değişmek isteyenler el kaldırsın demiş. Hiç kimse kaldırmamış. Yani toplum olarak biz değişim isteyen ama değişmek istemeyen bir yapıyı haiziz. Bu sanki kalıplaşmış bizde. Böyle bir şeyin ihtiyaç olduğunu çok düşünmüyoruz. Bu yanlış. Bu açıdan değişmek şart. Değişim sonuçta Kur'an'da farklı kavramlarla da ifade edilmiş. Mesela tağyir, değişim demek. İnnallâhe lâ yugayyiru mâ bi kavmin hatta yugayyiru mâ bi enfusihim. Bir toplum kendilerinde olanı, nefislerinde olanı tağyir etmedikçe, yani mevcut olanı bir başkasıyla değiştirmedikçe Allah onların halini, ahvalini değiştirmez buyuruyor. Demek ki tağyir değişimle alakalı bir kavram. Mesela tasrif, sarf etmek, sarraf oradan gelir. İşte bir şeyi bir başkasıyla değiştirmek. Mesela tebdil, O da oradan gelir. Yine bir şey bir başka şeyle değiştirmek. Mesela taklib, kalp, inkılap, o da oradan gelir. Mesela tahvil, o da oradan gelir. Ya muhavvilel kulub, ey kalpleri evren çeviren, değiştiren Allah'ım diyoruz ya. Yine mesela tahrif, o da değişim. Tebdil, tağyir, tahvil, tasrif, taklib, iyiden iyiye değişim, tahrif, iyiden kötüye değişim. Mesela üzümü sıkıp şerbet yapsak, tebdil, tahvil. Ama içki yaparsak tahrif. Yani şerbet yapmamız helal olan bir çaba, bir cehd-u gayret, ama içki yapmamız haram olan bir çaba. Demek ki değişimle cehd arasında çok e, anlam ilişkisi var. Bir başka ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ cihadi. Allah yolunda hakkıyla cihad edin. İlginç mesela Ali İmran suresinde اِتَّقُوا اللّٰهَ حَقَّ تُقَاتِهِ, Allah'a karşı hakkıyla takva sahibi olun. Burada da وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ cihadi. Allah yolunda hakkıyla cihad edin. Yani bütün çabanızı bir yere tahsis edin, hasredin, teksif edin ve değişim için bir çaba ortaya koyun diyor Rabbimiz. Bu manada mücahede, cehd, cihat hep aynı kökten gelir. Şunu anlıyoruz. Emek olmadan yemek olmaz. Yani külfet olmadan nimet olmaz. Çünkü bakıyoruz kainatta hiçbir şey kendiliğinden değişmiyor. Değil mi? Mesela Rabbül Alemin değişim diye bir yasa koymuş. Değişimin yasasını koyan var. Bir yerde değişim varsa mutlaka değiştiren var. Ve değişen var. Allahu Teala külfet olmadan nimet olmaz diyor sanki. O açıdan mesela cehd-u gayret olmadan takva da olmaz, iman da olmaz, değişim de olmaz, amel de olmaz. Bu noktada mesela yorulmadan genişliğe imkan yok. Hatta mesela içtihat aynı kökten gelir. Müçtehit. İçtihat aklın cehd-ü gayreti, cihat bedenin içtihadı, onun gayreti. Demek ki cihat bedensel içtihat, içtihat akli ve zihni cihat. Böyle bir şey kurabiliriz, bağlantı. Bu manada insanın nefse karşı cihadı var, şeytana karşı cihadı var, düşmana karşı cihadı var. Bunlar hep ayrı bahisler. O açıdan da mesela bir hadiste ben mesela onun sahih olduğunu düşünüyorum. Bir savaş sonrası şimdi büyük cihattan küçük cihada doğru yol alıyoruz derken aslında insanın o iç dünyasındaki imtihanın hiç bitmeyeceği, bitmeyeceğini işaretler var diye düşünüyorum.
Bireysel değişim olmadan toplumsal değişim mümkün mü?
Bu konuda cüz değişmeden kül değişmez. Parça değişmeden bütün değişmez. Bir toplumun en temel yapı taşı birey, yani fert. Fert değişmeden toplum nasıl değişecek? Demin söyledik. Herkes değişim istiyor ama kimse değişmiyor. Bu sahte devrimcilik. Bu manada mesela ontolojik açıdan, varlıksal bilim açısından üstad, mesela yoktan var olmak, yani yokluktan varlığa, varlıktan varlığa, varlıktan yokluğa üç türlü değişim var. Mesela biz yoktuk, var edildik. Buna doğum diyoruz. Şimdi var olduk, varlık süreci devam ediyor, büyüyoruz, gelişiyoruz, güçleniyoruz. Bir de varlıktan yokluğa, ona da ölüm diyoruz. Hayatta her şey bu şekilde devri daim ediyor. Dolayısıyla insan değişmeden hiçbir şey değişmez. Hatta çok güzel bir puzzle var. Ön tarafta bir insan sureti, arka tarafta dünya var. Bütün parçaları dağıtıyoruz. Yerine koyduğumuzda dünya düzeliyor. Haliyle insan düzeliyor. Önden baktığımızda insan düzelince dünya düzeliyor. O açıdan da kişi değişmeden toplum değişmez. Bu noktada mesela şöyle bir açılım yapılabilir. Kötüden iyiye değişenler var. İyiden kötüye değişenler var. Kötüden kötüye değişenler var. İyiden iyiye değişenler var. Mesela kötüden iyiye değişim. Sahabe güzel bir örnek. Eşkıyaydı Ebu Zer, evliya oldu tırnak içinde. Bakıyoruz kötüydü iyi oldu. Bir de iyiden kötüye değişim var. Mesela Mekke'de işte imtihanı verebilen, hicret edenler, iktidar ele geçtikten sonra bakıyoruz bozulmalar da oldu. İyiden kötüye bir değişim, irtidat edenler de oldu. Bir de var kötüden kötüye değişim. Mesela Ebu Leheb kötüydü, daha kötü oldu. Ebul Hakem kötüydü, vahiyden sonra daha kötü oldu. Demek ki kötüden kötüye de değişim var. Bir de mesela iyiden iyiye değişim var. Buna peygamberler harika örnektirler. Zaten iyi idiler, daha iyi oldular. Daha aktifleştiler. Demek ki toplumsal değişimin esası bireysel değişimdir. Bir de şunu söyleyelim. İnsanın cehdü gayreti, çabası, ortaya koyduğu emek eğer kendisi değişmeden bir çabaysa bu akim kalır. Yani derler ki içinden aydınlanan dışına ışık saçar.
Mesela bir floresan, bir lamba, içindeki rezistans patlamışsa, kopmuşsa aydınlatmaz. Mesela floresanın içindeki neonlar harekete geçmese aydınlatmaz. Her şey böyle. İçeriden değişim olmadan dışarıdan değişim olmaz. O açıdan da içeriden değişim hayattır, dışarıdan değişim ölümdür. Yumurtayı görmüş mesela birisi. İçeriden canlı bir varlık kabuğu kırmaya çalışıyor. Demiş ya iyilik edeyim çabuk çıksın, yorulmasın, zahmet, çaba ortaya koymasın, ne gerek kalsın demiş. Kabuğu çatlatmış, ölü doğmuş. Neden? Değişimin yasasında onun kendisinin kırması şart. Kanatları güçlenecek, mukavemet kazanacak. O açıdan içeriden değişim hayat, dışarıdan değişim ölümdür. Toplumu dışarıdan değiştirmeye çalışanlar iki hata yapıyorlar. Bir, sadece şekilde değiştiriyorlar. İki, baskı uyguladıkları için değiştirmiş olmuyorlar. Mesela gidiyoruz bir yere, direkt yüzümüzü okşuyor şahıs. Sakalın nerede diyor mesela. Ya da kıyafetin niye böyle diyor mesela. Ya mübarek, o sonraki iş. O dışarıda değişim, zahirde değişim. Sen içe yatırım yap. O açıdan da mesela şekilde değişim de doğru sonuç vermez sadece. Baskıyla değişim de doğru sonuç vermez. Baskıyla değişim hiçbir zaman doğru sonuç vermemiştir. Bütün darbeler ters tepmiştir. Çünkü zorla değiştirmeye çalışmıştır. Çok önemli.
İnsan ile İslam arasında ne gibi engeller var?
İnsan ile İslam arasında çok engel var. Mesela insanın zaafları var. Zaafları yönetemediğimizde engel teşkil ediyor. Mesela insanın kabiliyetleri var. Kabiliyetleri israf ettiğimizde engel teşkil ediyor. Bir insana önceden verilmiş yetenekler var. Rabbul Alemin donanıma, yazılıma onu yerleştirmiş, kodlamış. İnsan kabiliyetini israf ettiğinde Rabbul Alemin'in onu kainatta yaratmış olduğu yere uygun hareket etmiş olmuyor. Ora boş kalıyor. Kabiliyeti zaafa uğradığı için. Bir de acziyetleri var, zaafları var. Onları da yönetemezse eğer İslam ile insan arasında engel ortaya çıkıyor. Bir de mesela dış faktörler var. İnsanın İslam'la tanışmasını istemeyenler var. İnsan ile İslam arasına suni engeller koyanlar var. Mesela yeryüzünün yeraltı ve yerüstü kaynaklarını sömürenler buna girer. Şeytanın iki ayakları, mücessem, efendim orduları bunlar, askerleri. Bu manada işte fasitler, fasıklar, facirler, mücrimler, zalimler, müşrikler hep bu çabanın içindeler. Dolayısıyla bir şey ki fıtrata uygun yaratılmış insan ve fıtrata uygun gönderilmiş mesajın arasını bozuyorsa orada cihadın ve değişimin de akamete uğradığını söyleyebiliriz. Ama insan ile İslam arasında çok engel var. Mesela insanda potansiyel olarak var olan iki duygudan bahsediyor Kur'an. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا, andolsun nefse ve onu düzenleyene.
فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Ona hem takvasını hem de fücurunu ilham edene. İnsana bu yazılmış, yerleştirilmiş, kodlanmış, yutturulmuş, yedirilmiş. İnsan eğer fücur duygusunu, daha doğrusu fücur dikenini sularsa acıtır, kanatır, engel teşkil eder. İnsan ile İslam arasında bir zakkum ağacı büyür. İnsan eğer takva duygusunu beslerse, insan ile İslam arasında bir tuğba ağacı olur. İkisi de onun gölgeliğinde ne yaparlar? Serinlerler. Huzurlu ve mutlu yaşarlar. Bu e, sorunun cevabını bu şekilde verebiliriz.
Cihat, kıtal midir? Değişim, dönüşüm, gelişim.
Cihat, mesela A'dan Z'ye her şeyi değiştirme çabasıdır. İnsanın mesela değişim için yola çıktığında şuna dikkat etmesi lazım. Muhatabım Ebu Cehil'se de bana bir ders var. Ebu Bekir'se de. Ebu Cehil'deki ders nedir? Değişime dair. Ben nasıl Ebu Cehil sıfatlarından uzaklaşabilirim? Eğer değişim çabası bir ahlak haline geldiyse Ebu Bekir'i okuduğumda da nasıl Ebu Bekir gibi sadık olabilirim? Burada da bir ders var. Dolayısıyla insan eğer değişimi ahlak edinmişse herkesten alacağı bir ders var. Derler ki değişime kendisini kapatanın can suyu kurur. Bizim mesela hayat suyumuz ne? Kan. Kan mesela damarlarda sirkülasyon, bir viskoziteyi efendim başaramazsa ne olur? Ölüm olur. O açıdan da mesela biz cehdü gayret ortaya koyarken her şeyden değişim ve dönüşüme dair bir inkılabın kapısını aralayabilmeliyiz. İnkılap da oradan gelir. Bakın o da değişim, o da dönüşüm. Bu çok önemli. Bu manada mesela cihat kapsar kıtali. Kıtal cihadın alt kümesidir. Matematikte bu tip işaretler var. Mesela cihat bir ülke ise kıtal onun sınırıdır, hudududur, gümrük kapısıdır. Mesela cihat kıtali de içine alan bir gerçeklik. Mesela kıtal en son belki bir müdafaa sanatı olabilir. Taarruz İslami bağlamda çok oturmaz ama müdafaa noktasında Rabbul Alemin'in muradına en uygun olan tavırdır. Kıtali içine alır. Mesela ayet-i kerimede ve katiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekûned dinu kulluhu lillah. Yeryüzünde din Allah'ın oluncaya, fitne kalkıncaya kadar onlarla kıtal edin diyor. Kıtale bakıyoruz. on üç yıllık Mekke'de kıtal yok. on yıllık Medine'de kıtal var. O açıdan da Mekke'de sahabe olmanın ölçüsü Hicret, Medine'de sahabe olmanın ölçüsü cihat. Mekke'de cihat yok, Medine'de hicret yok. O yüzden Medine'nin ölçüsü cihat. Cihada çıkabilenler sahabi idiler. Çıkamayanlar turnusol kağıdında olduğu gibi münafıklıklarını ne yaptılar? İlan ettiler. O açıdan bir ayet-i kerimede Bismillah, اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. Kafirler tağut uğrunda savaşırlar diyor. O açıdan cihadı daha geniş ele almak lazım. Elle cihat, dille cihat, kalemle cihat, ahlak ile cihat, güzel örneklikle cihat, somut, müşahhas bir kimlikle cihat, fikirle, düşünceyle, bilgiyle vesaire. Hepsiyle cihat söz konusu edilebilir. Ama kıtal en son final, o birebir göğüs göğüse muharebedir. Ona da tabii çok var zaman. Hani Hazreti Peygamber birine sormuş, demiş senin adın ne? Demiş Harp. Mübarek ona daha çok var demiş. Senin adın Selim olsun, Salim olsun demiş. O yüzden cihat İslami literatür içerisinde tamamen insanın içini ve dışını birlikte telif ederek değişim çabası ortaya koymaktır.
Cihat ehli ile İslam'ı bilmeyen ya da kabul etmeyenler arasındaki hukuk nasıldır?
Hukuk. Hukuk huduttur. Tilke hududullah. Bunlar Allah'ın hudududur. Yani hadleridir, sınırlarıdır. Bir yerde hudut varsa orada hukuk vardır. Yani haklar vardır. Bir insan cihad ehli ise şunu hiç unutmasın. Harbi oldukları, muharebe ettikleri, savaştıklarının yaşam hakkı, ailesi, çocukları, kızı, malı, evladı ona emanettir. Çünkü hukuka riayet, hududa riayettir. Hazreti Peygamber'in savaşlarda genel seferberlik ilan ettiğinde bir takım emannameleri ilan etmesi ne kadar harika. Bakın mücahitler giriyorlar Mekke'ye fakat üç beş lokal noktada mücadele var. O kadar. Yaşlılara dokunulamaz, kadınlara dokunulamaz, bitkiye dokunulamaz, hayvanlara dokunulamaz, e, e, mabetlere dokunulamaz, savaşmayanlara dokunulamaz, hanelere tecavüz edilemez. O manada yani taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmama mantığı şirkin sloganıdır. Asla İslam'ın değildir. Cihad ehli olmak, inanmasa da, bizimle savaşsa da onları diriltme çabası ortaya koymaktır. Bu çok önemli. O açıdan da mesela Kur'an'ın cihat diye sunmuş olduğu bütün kavramları böyle özetleyebiliriz. Bir değişim çabasıdır ve bu ölene kadar sürecektir. Hani ayet-i kerimede hicr de miydi, saffatla mı?
Fesebbih bihamdi rabbik ve kum mines sacidin. Rabbini hamd ile tesbih et, sadece onu öv. Muhataplarına sadece onu övmeleri gerektiğini telkin et ve sacid ol, secde ehli ol. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Bil ayn, gözlerinle müşahede edinceye kadar, yani sana yakin, ölüm ulaşıncaya kadar Rabbine kulluk et. Bu cihadı da içine alır mesela. Kulluk eşittir cihat, cihat eşittir kulluk. Cihadın en asıl ve asal kavramı benim kanaatim adalettir. Mücahit adil olan insandır, zalim olan değil. Bunu da bir altını çizerek ifade etmemiz gereken bir esas olduğunu düşünüyorum.
Cihat deyince neden aklımıza zorla değiştirmek gelir?
Bir, yaşadığımız dünyanın savaş uygarlığının üzerimizdeki dezenformasyonla olumsuz etkileri. İki, Hazreti Peygamber'in örneklerini tam bilememek. Yani daha farklı tespitler de yapılabilir. İlk etapta aklıma gelenler bunlar. Yani küresel egemen gücün, hegemonik gücün bizde oluşturduğu bir o vahşi, yabani bir şey var. Dışa çıkan, zahir olan. İki, Hazreti Peygamber'in uygulamalarını çok iyi bilmemek diye düşünüyorum. Özetle böyle cevaplanabilir.